Beddualarını kameraya et bakalım, <laughs> söyle. Söyle gel buraya.
Söylemiyorum.
Beddua ediyor. Gimbal'ım bozulsun diyor.
Kameran da bozulsun, gimbal'ın da bozulsun, hepsi bozulsun inşallah.
Bıktım. Şu yakamı düzeltsene bir. Niye böyle çıkıyor bu yaş?
Giderek iş çıkartıyorsun.
Gel bir gel gel. Gel.
Gelmiyorum.
Gel gel. Allah aşkına gel. Gel aşkım. Aşkım benim gel. Nereye gidiyoruz söyle aşkım. Söyle aşkım nereye gidiyoruz?
Gezme.
Akşam gezmesi çöp atmaya. <laughs>
<laughs> Çöp atma.
Hayır, çöp atmaya değil. Elif ablalara gidiyoruz. Gezmeye gidiyoruz ha?
Evet.
Evet. Söyle.
Hadi görüşürüz. Bu kadar yeter.
Ne kadar şikayet var. Merhaba Kaan. Nasılsın?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Çiçekleri suluyorum.
Pazar nasıldı? Perşembe pazarı yoruldun mu?
Yoruldum.
Bak şimdi birazcık hile yapmış olabiliriz. Birazcık biberleri olmuş olabilir. <laughs> Ne yapalım? Herkes toplarken biz seyredelim mi? Hazır biberli satıyorlardı. Biz de onlardan aldık. Ne yapalım? Ay senin biberini yesinler ya. Sen biberli şurada kal. Sen biraz güneşini çok al. <laughs> Senin yavrun var.
O biraz gereğinden fazla uzun değil miymiş ya?
Nereye koyacağız? Ama kestik mi de bir işe yaramaz ki. Uzun olsun.
Oğlum çok uzun o ya, baksana. <laughs>
Olsun. Nereye şey yapacağız?
Tamam, sıradan her iki börülcenin arasına bir tane.
Bunu sökeceğiz mi? Su olanı.
O kalsın. Ha. Ya onun yanına yap, hemen buraya yap. Bir yanına yap o zaman, şuraya. Abim kırılır.
Islatmak lazım biraz ya.
Neden beni beklemiyorsun?
Bekliyorum.
Kıracaksın, o kadar çok yüklenme.
Şu çok yatmış.
Bak bir de bunun böyle toprağını böyle elinle sıkıştırman lazım. Bas onu ha. Toprakla destekle. Hı. Bak şimdi sağlamlaştı değil mi? Ben fideleri de öyle dikmiştim. Bir tane daha vereyim mi? Hangisine yapacağız? Şuradaki bir tane boş, bak şu. Buraya yap bir tane.
Şuraya da yapmak lazım bir tane. Böyle ucu böyle çok böyle sivri olanlardan ver. Değil onu.
İşte bu sivri.
Ha, tamam.
Bak ne kadar sivri.
Nereye?
Şuna demiştim.
Şuraya mı?
Evet. İkisinin arasına bir yere.
Taş var. Evet.
Hep kavga ediyoruz biz seninle.
Senden bıktım artık ben.
Allah'ım gene başladı. Gene başladı.
Şu video işlerinden bıktım artık.
Bak ya. Sayın seyirciler. <laughs> Nefret ediyor bu video işinden. Tamam oldu işte, elinle de sıkıştıracaksın, tamam. Kavga mı var orada?
Ne kavgası ya? Biz kavga ediyoruz burada. Bizden başka eden yok.
Bizden başka eden yok vallahi. Tut şunu, çek.
Ellerim çok kirli.
Hadi anlat bakayım, ne diyorsun söyle.
Ben sözümden dönebilirim. Ayvalık'a gitmeyebilirim.
Aa.
Bunları bırakıp nasıl gideyim ya? Ha, nasıl gideyim bak.
Bakayım.
Hadi. Hadi bakalım. Bunları ben bırakıp da nasıl gideyim? Heh. Bak her taraf domates, biber. Patlıcanlar geliyor. Ben nasıl bak karpuz.
Karpuz.
Nasıl gideyim ben?
<laughs>
Bak börülceler sarılmaya başladı.
Ha ne diyorsun söyle.
<laughs> Ben gitmek istiyorum.
Hayır.
Çünkü burası çok sıcak.
Orası da sıcak.
Ama ben sıkıldım.
Ben hiç sıkılmadım.
Şaka yaptım, sıkılmadım. Çok güzeller. Ama sen benim...
Seni Nergiz'e kapatmak lazım. Senin hakkından Nergiz gelir. Ben biliyorum. Senin derdini biliyorum ben.
Hayır gitmeyeceğim. Hayır gitmeyeceğim.
Seni Nergiz'e kapatacağım ben, göreceksin gününü.
Bak salatalığımı göstereceğim sana bak. Bak biberlerim bak. Bak biberlerim. Bak şimdi. Salatalığıma bak bak. Ben bunun ayarını ne kadar koymuştum bak. Bak burada da bebek var bak.
Kopacak oradan, elleme.
Bu ölecek gibi duruyor mu bilmiyorum. Ama bak buna bak. Bak bebek bu dün bu kadardı. Bir gecede bu kadar büyümüş. Yağmur yağıyor sayın seyirciler.
Yasin Yasin.
Oo nasıl yağıyor hem de. Köyde yağmur yağarken hep yanarken olacak hali değil. Köyde yağmur yağarken. Oldu mu? Hoppa. Hoppa.
Hı.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağsın.
Evet, duygularını alalım Kaan Bayar.
Süper.
Aydın'ın havası hakkında ne düşünüyorsun?
Karşıya bak karşıya.
Demek ki ondan böyle diyorlarmış. Aydın havası olsun kısa kes diye. <laughs> Bu bir hasar tespit videosudur. Sen nereden kırıldın ya? Kocaman dal kırılmış. Bilmiyorum nereden kırılmış. Yazık. <gasps> Börülcelerimin haline bak. Ben sizi toplamaya kıyamadım. Yerlere yatmışlar. İnşallah ölmezsiniz. Zavallı börülcelerim.
Domatesler dağılmış.
Yalan. Eyvah eyvah. Tüh.
Buraya kadarını hallettik.
Ay meyveli domatesim yatmış. Ya biz bunun gözünün içine bakıyoruz.
Ne olmuş şimdi? Kalk, kalk bakalım.
Kalk bakalım. Zavallı domatesim. <gasps> Eyvah eyvah.
Abo Sezen. İptal olmuş bu ya.
Yok yok ya, bir şey olmaz. Sağlam, kökü kırılmamış. Bir sopa, yeniden bir sopa yapalım. Sopa yapalım. Sadece yatmışlar sanki. Ha, zavallım benim. Boyları çok uzundu ya, yatmış. <gasps> Salatalığıma bir şey olmamıştır <laughs> İnşallah, eyvah. Canım salatalığım. Canım salatalığım benim. Güzel salatalığım benim. Birazcık zarar görmüş, çizilmiş gibi olmuş üstü ama neden bilmiyorum.